Herkese selamlar. Ee, gebeliğin ilk döneminin değişimleri böyle hazine yetmedi. <laughs> O yüzden ikinci parti çekmeye karar verdik. Yine bir giriş yapalım o zaman.
Evet, yapalım.
O zaman <laughs> yapmalıyız.
<laughs> Yine mi? <laughs> Tamam.
İkinci partta da yapmalıyız.
Saat yönünde miydi? Saat yönünün tersinde miydi?
Ben bu tarafa çeviriyorum.
Ben de bu tarafa çevireyim o zaman.
Tamam. O zaman Doğum kanalına hoş geldiniz.
O zaman kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor Burak Hazine. Bak bu sefer söyledim söyledim.
Sen, aynen. Ben Doktor Burak Güler.
Takip etmeyi <laughs> unutmayın.
Instagram'dan takip etmeyi unutmayın diye bunları yapıyoruz.
Artık takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hatta muhtemelen oradan geldiniz. Yani oradan geldiğinizi düşünüyorum.
Evet.
Hoş geldiniz. <laughs> Şimdi biz aslında bir önceki videoda ne dedik? Gebe ne zaman kaldığımızı nasıl anlayacağız? İşte ne zaman doktora gideceğiz? Ne zaman ultrasonda ne gözükecek? Bunlardan bahsettik. Bebeğin iyilik halini anlamaktan bahsettik. E tabi sadece olay sadece bebek değil.
Değil.
Kadının vücudunda belli başlı değişimler var. Bunlar neler olabilir? Çünkü bu çok akut dönemde gelişecek çok büyük değişiklikler. Kadının psikolojisi de bundan haliyle ister istemez etkileniyor. Bunlardan bir bahsedelim dedik. Bir de olumsuz neler yaşanabilir aslında. Onlar hakkında bilgi verelim dedik. O yüzden ikinci part çekiyoruz.
Evet, aslında bu yaklaşım çok güzel. Ee, kesinlikle gebeliği böyle bebeğe indirgemek dünyanın en yanlış şeyi. Ee, gebelik döneminde e, anne her şeyden her şeyden önemlidir.
Kesinlikle.
Biz kullandığımız ilaçlarda da e, buna bakıyoruz aslında birazcık. Yani anneye o ilaç, e, annenin sağlığı için o ilaç önemliyse her zaman ön plana çıkar ve biz o ilaçları kullanmaya e, çalışırız.
Evet.
Tabii ki bebeğin sağlığına dikkat etmeye çalışıyoruz ama annenin sağlığı, yani bebek zaten orada büyüyor sonuçta.
Ya neyse bebek iyidir kısaca.
Annenin anneyi bebek iyidir. Tamam peki.
Evet yani.
Güzel söyledin.
<laughs> Susun şey basmayacağım yani.
<laughs>
<laughs> Anne ise bebek iyidir o yüzden yani.
Doğru.
Hani anne daha ön planda aslında. Sağlıklı bir anne, sağlıklı bir gebelik demek ve haliyle sağlıklı bir bebek demek.
Gebelik. Evet, evet.
Şimdi um, o zaman ben sorayım sana, sen başla.
Hadi bakalım.
Gebeliğin oluşmasıyla birlikte vücuttaki hormonal denge değişiyor.
Evet.
Bu hormonal dengenin sonucunda kadın vücudu görünüşünden tut, içten yanmalı haline kadar farklılıklar barındırıyor. Neler yaşayabilir kadınlar? Yavaş yavaş bunlardan bahsedeyim. İstiyorsan sen bir semptom söyle, ben bir semptom söyleyeyim.
Aynen.
Bunlar neden oluyor ve bunu nasıl yönetebiliriz? Onlardan bahsedelim.
Ee, şöyle. Güzel bir soru öncelikle. Soru için teşekkür ederim. Ben madde söyleyeceğim.
İstiyorsan sistem, tamam, sistematik gidelim mi mesela?
Ben...
İstiyorsan e, beyin fonksiyonlarıyla alakalı ya da algısal şeylerle alakalı, duygu durum değişiklikleriyle alakalı neler yaşayabilir? Daha sonra aşağı doğru ineriz.
Tamam. Yukarıdan aşağı iniyoruz.
Evet.
Tamam peki. O zaman şöyle başlayalım. Ee, gebelik döneminde e, kadınların vücudunda bulunan östrojen ve progesteron hormonu değişikliğe uğruyor. Ve bu iki hormonun değişikliğe uğramasıyla beraber, yükselmesiyle beraber e, tamamen kadının bütün fiziki özellikleri değişiyor.
Evet.
Bunlardan birincisi burada başlıyor. E, kesinlikle duygu durum değişiyor. Duygu durum değişmesini açıklayan bazı e, hipotezler var diyeyim. Böyle yüzde yüz doğru mu şu an bilmiyoruz. E, özellikle progesteronun beyinde bir ödem yapmasıyla birlikte e, kesinlikle böyle kendinizi birazcık da afallamış, şaşkın, unutkan, e, sarsılmış hissetmeniz çok doğal.
<laughs> Yıkık.
Yıkık, <laughs> bitik. <laughs> Nereden başıma bu geldi?
Ben söyleme, söylemeden edemedim ya.
<laughs> Nereden bu başıma geldi gibi hissetmeniz çok doğal.
Evet.
Zaten e, bu da şöyle oluyor poliklinikte. E, eşler diyor ki hocam bu normal mi? Benim eşim çok değişti.
Evet.
Sinirleniyor, duygu ağlamaya başlıyor, böyle duygu durum labil oluyor, değişmeye başlıyor.
Tanıyamıyorum diyor.
Bu öncelikle çok normal ve bu aslında gerçekten bilimsel temelli hormonal neden. Kimse size trip atmıyor.
Labil dedi.
Tabii.
<laughs> Kesmenize gerek yok burayı bu arada. Bir önceki videoda benim söylediğim bir şeyle dalga geçtiği için <laughs> tamamen ben şu an burada araya girdim yani. Evet, çok güzel söyledim. Progesteronun etkisiyle gerçekten değil mi? Değişiyor yani kadın e, kişiliğine varan böyle hani değişimler meydana geliyor.
Değişiyor.
Bu noktada aslında biraz da şey olmak lazım yani. E, gebenin çevresindeki insanların da bu konuda böyle müsamaha gösterip alttan alması gerekiyor kadını. Çünkü aslında çok da kontrolünde olan şeyler değil yani hani bunlar kadınların.
Şey falan da oluyor mesela, aşerme oluyor. Onlar çok önemli. Aşerme diye bir şey var.
Bence yok. Kibarca bastım.
Bence gebeler aşerir.
Hayır, aşerme şımarıklıktır.
Hayır abi, ben bir kadının gece üçte çilek, çikolata istemesini anlayabiliyorum. Bu bence aşerme.
Ben anlayamıyorum. <laughs>
Niye? Gebeler aşerir abi. İster, kadın ister.
Hayır.
Gece üçte çikolata ister.
Hayır. İst- Yani e...
En kötü bebek ister.
<laughs> bak bebek isteyebilir.
<laughs> Öyle bir tane video var ya, benim çok hoşuma gidiyor böyle. Bebek içeriden böyle bakıyor.
<laughs> Yok yani e, yok.
Yok tamam, okey.
<laughs> Neyse ya.
Aşermeye şimdilik yok dedik.
Şunu aynen aşerme konusunda aşerme konusunda hemfikir olmadığımız için önce kendi aramızda bir halledelim, ondan sonra bahsederiz bunu.
Onu bir sonra konuşacağız. <laughs> Bunu aynen sonra public yapalım bu işi.
Aynen, sonra public hale getiririz. Uyku hali, sersemlik, böyle yorgunluk hissi, bunlar sık görülen şeyler. Yine progesteronun etkisiyle oluyor bunlar da. Tansiyon ol- olması gerekenden bir tık daha düşebiliyor.
Bunda hem kan hacminin artması ve e, tüketilen sıvının yetmemesi etkili hem de progesteronun kendisi aslında etkili bunda. Daha sonrasında e tabii tabii çarpıntı, aynen.
Dolayısıyla çarpıntı bazen olabiliyor. Daha doğrusu kalp hızı artıyor. Ama yüzün üstüne genelde çok da çıkmaz. Çok yani özellikle yüz onu da çok geçmemesi lazım diyelim.
Evet, buna bağlı olarak tabii böyle nefes nefese kalma gibi şeyler de yaşayabiliyor kadınlar.
Oluyor. Peki mide bağırsakta neler oluyor?
Mide bağırsak etkileri hem progesteron hem beta H C G'nin etkisiyle oluyor aslında. Bulantı, kusma, tat ve koku hassasiyeti, öğürme hissi, bunlar daha çok sabahları yoğun olan şeyler. Çoğu kadında on altıncı hafta civarına kadar kayboluyor bunlar. Bazı kadınlarda on altıncı haftadan sonra da devam edebiliyor. Çok şiddetli olması durumunda bunu düzeltmeye yönelik bazı ilaçlar verebiliyoruz biz.
Evet.
Ama e, ben mesela bulantıyı severim. Bunu gebelerime de söylerim mutlaka.
Hı hı.
Çünkü bulantının varlığı en e, kendini gösteren gebelik semptomu olduğu için böyle gebeliğin devam ettirdiğinin bence güçlü bir kanıtı bu.
Bu arada ya tamam doğru kabul ediyorum ama bir gebe bana şunu söylemişti. Hani ben bulantı olabilir demiştim. Ee, sonra bulantısı oluyordu. Bir gün kesildi ve bana şey dedi. Hocam bulantım kesildi. Hani bir korkuyla söyledi. Çünkü <laughs> bebeğe bir şey olmuş olabilir mi?
Evet.
Aslında hayır. Hani ya tamam tabii ki olabilir ama böyle birebir ilişkili değil yani.
Böyle olabilir yani hani bilemeyiz onu da yani hani e, tabii tabii öyle bir ilişkisi yok yani ama e, bulantı varsa gebelik devam ediyor yani.
Ya çok garip gelmişti ya, böyle evde oturuyorum, böyle mesaj geldi. Hocam bulantım kesildi yani. Hani normalde çok iyi bir şey ya. Hani ama böyle olumsuz gibi böyle bulantım kesildi.
E, <laughs> E tabii ne zaman kesildiği de önemli.
Aman Allah'ım falan.
Şimdi ya on beşinci haftada bulantınız kesildiyse ne güzel, işte hayatınıza devam edin yani.
Aynen. Aynen.
Aynen. Ee, en fazla da bu arada dokuzuncu haftada pik yapar. Yani bulantı, kusma en sık dokuzuncu haftalar civarında şey yapar. Yine tat ve koku hassasiyeti oluyor. Bundan dolayı beslenme güçlükleri, iştahsızlık meydana gelebiliyor. Ee, normalde tolere edebildikleri şeyleri tolere edemedikleri için aslında iştahsızlık benim yine hoşuma giden bir şey. Çünkü gebenin bu dönemde kilo almasını istemem ben yani.
Hı hı. Evet. Hatta böyle e, şey de değişiyor. Bağırsak düzeni değişiyor.
Kesinlikle.
Zaten aslında e, birçok kadın bağırsak düzeninin değişmesine bağlı olarak beslenme problemi yaşıyor. Biz hatta böyle gebeliğin başlangıcındaki kasık ağrılarını da bununla ilişkilendiriyoruz. Yani kasık ağrısı demek sadece işte bebeğe ait bir problemi, işte rahme ait bir problemi yansıtmıyor. E, işte karın bölgesindeki ağrılar özellikle bağırsakların yavaşlamasına bağlı olarak da, e, kabızlığa bağlı olarak da ortaya çıkabiliyor.
Yine şişkinlik gaz da yapabiliyor, bağırsak hareketlerinin azalması.
E, Evet, azalması. Aynen öyle.
O da etkili. Ağrı demişken aslında ağrıdan da bahsedelim mi? Kasık ağrısından.
Bir şey daha sorayım mı ben sana?
Tabii sor, hadi sor.
Şimdi be- beta H C G dedin ya, hani böyle kusmaya neden oluyor. Bu beta H C G erkek bebek, kız bebek bir şey var mı?
Şöyle.
Biraz magazin, magazinsel yapalım.
Ya varsa da bilmiyorum. <laughs> Yok, yok tabii ki.
Ya şöyle, normalde böyle eğitim şeyimizde böyle bir şey yok ama böyle bir çalışma var abi. Bana böyle birkaç kişi attı bunu. İşte beta H C G düzeyi ve e, gebelikte beta H C G düzeyi ve kız bebek ilişkisi diye. Ya böyle bunlar aslında tam...
Erkekler bu noktada da kıymetsiz.
<laughs> Aynen. Ya böyle şey olmuyor yani, çalışmanın tam detayını da hatırlamıyorum bu arada ama işte on bin tane gebeye bakıyorlar, beta H C G düzeylerini ölçüyorlar. İşte görece olarak kız bebek oranı daha fazla beta H C G yüksek oranda ama böyle yüzde yüz böyle bir e, konu var diye de bir şey yok ama hani böyle bir çalışma var ve bana bunu iletiyorlar, o yüzden bir gireyim dedim buna.
Bebeğin... Ha, yani bebek ne kadar saçlıysa o kadar fazla mide yanması olması gibi bir şey <laughs> bence bu.
Ya işte ama birisi bunu kafaya takmış gitmiş, bunda çalışma yapmış işte.
Ya ne olacak, bebeğin cinsiyetini öğrenirsiniz işte yani haftası gelince. B T C G ile kusmayla ne alakası var ya?
Aynen, neyse dağıtmayayım, boş ver. Sen şeye gir. E, kasık ağrısı, bir lekelenme işleri nasıl oluyor? Çok oluyor çünkü.
Evet. Şimdi kasık ağrısı aslında gebeliğin böyle mekanik sonuçlarından biri. Ee, biliyorsunuz adet öncesinde rahmin içi dolunca kasığınız ağrımaya başlar. Boşalınca adetle birlikte bu ağrı geçer. Çünkü rahim büyüdüğü için o ağrı olur. Aynı şey gebelikte de oluyor. Yine rahim büyüyor ama bu sefer içi boşalmayacak, büyümeye devam edecek. O yüzden o ağrı daha da fazla devam ediyor. Genelde rahimi yerinde tutan bağların ağrısı, ligamanların ağrısı oluyor bunlar. Ee, tek bir bölgede olabiliyor, sadece sağda sadece solda olabiliyor. Ağrının tek başına bir anlamı yok ama bu ağrı böyle keskin bir ağrı oluyor genelde, künt bir ağrıdansa. Yani sanki böyle bıçak saplanıp çıkıyormuş gibi. Kadınlar bunu çok güzel tarif ediyor zaten.
Ya bir, bir kere bak, saçma sapan anılara gidiyor sürekli kafam.
Hadi anlat.
Bir kere <laughs> bölüyorum bilimselliği ama bir kere şey dedim işte, bıçak saplanır tarzda bir ağrı olur dedim ve şey dedi, yani bıçak saplanır tarzda ağrı derken hayatımda hiç bıçaklanmadım ki falan dedi.
<laughs> Çünkü biz hobi olarak bıçaklanıyoruz.
Abi çok doğru. Şimdi <laughs> bıçak saplanır tarzda ağrıyı aslında anlamak böyle, yani biz öyle söylüyoruz ama devamlı. Hani ben de ifade edemiyorum şu anda.
Ya bir şey girip çıkıyormuş gibi oluyor.
İşte batıyormuş gibi mi?
Yani kramp aslında çok e, ani bir kramp gibi düşünmek lazım bunu. Yani ya bıçak girmemiş olabilir <laughs> ama iğne kesinlikle giriyor.
Evet doğru. <laughs>
İğne, <laughs> iğne girmesi gibi düşün.
Doğru aynen. İğne saplanır tarzda ağrı.
Aynen iğne saplanır gibi yani. O da o da keskin alet, o da keskin alet yani.
Aynen.
Ee, ağrı aslında burun ağrısı.
Tamam böldüm pardon. Ne güzel anlatıyorsun ya.
Çok sen de öyle.
Bölüyorum ben de seni tamam mı?
Evet, sen sen olayı bölmek. Bölücü. Neyse. Şimdi yine bir diğer mekanik etki de bir lekelenme aslında.
Evet.
Yerleşme kanaması diyoruz buna. Bu da nasıl bir şey? Ee, e şimdi bebek orada tutunurken oradaki kılcal damarları çatlatıyor aslında diyelim kabaca yani. Hani bu şekilde bilin siz bunu. Oradaki kılcal damarları çatlatınca orada bir lekelenme kanama oluyor. Bazı kadınlarda bu içeride kalıyor, bazı kadınlarda dışarı akıyor. E dışarı aktığında acaba hocam işte ben düşük tehditi mi yaşıyorum?
Biz onu anlayabiliyoruz. Aslında siz de anlayabilirsiniz. Çünkü yerleşme kanaması üç dört günden daha uzun sürmez. Çok hafif bir lekelenmedir. Asla adetin ikinci, üçüncü günü miktarına ulaşmaz. Ağrı da eşlik etmez yanına zaten çoğu zaman. Hani bunu da yaşayabileceğinizi bilin. Hemen korkmayın yani gebeliğin özellikle ilk böyle beş altıncı haftalarında bir lekelenmeniz olursa ki genelde yerleşme kanaması adet dönemine denk gelecek şekilde olur.
Evet. Evet, evet doğru.
Yani çünkü bir nevi kırılma kanamasıdır bu.
Evet. Hatta onun böyle halk arasında çok güzel bir adı var. Ben onu çok seviyorum. Böyle yuvalanma kanaması diyorlar. Çok güzel.
Bunu ilk defa duydum. Tutunma kanamasını duydum.
Ben, ben burada halkımı temsil ediyorum, <laughs> anlamadım ki.
Yani sen <laughs> yuvalanmaya dair aklına canan tek şey yuvalama çorbası.
Hayır hayır bak şöyle hayal. Bir şeyin yuvalanırken e, o kılcalları çatlatıp kanama yapması.
Yuvalanma.
Çok güzel bir tabir. Ben seni ben seni halka katacağım.
Yuval, yuvarlanma olabilir mi?
Hayır, yuvalanma.
Şey, orayı mesken edinme olan yuvalanma.
Hayır abi, yuvalanma. Yuvalanma.
Yani işte mesken edinme mi?
Yuva, yuvalanma.
Yuva. Mesken edinme.
Yani yuvanın oluşumu. Yuvalanış. Yuvalanma. <laughs> Neyse, tamam. Halkı temsil, ben halkı temsil ediyorum burada. Herkes rahat olsun.
Ben bu, bu burjuva doktoruyum sanki.
<laughs> Evet, sonra?
Peki o zaman sana şimdi şunu soracağım. Ee, bu kadınlarda böyle vajinal akıntıyla ya da idrar alışkanlıklarıyla alakalı değişiklik olur mu?
Evet. Olur abi, yüzde yüz olur.
<laughs> Tamam, bu kadar.
<laughs> Cevap bu kadar.
<laughs>
Ee, gebelik döneminde bazı değişiklikler olur. Bunlardan biri de, bu kadar bilimsel oldu. Bunlardan biri de <laughs> hayır, bilimsel girdim.
Bu, bu cümlenin neresi bilimsel tam olarak söyle.
Bilimsel devam edeceğim manasına geliyor. Heh.
İnşallah.
<laughs> Gebelik döneminde vajinal akıntılarda artış oluyor. Fakat bu yanlış anlaşılmasın. Özellikle böyle beyaz, kokusuz, şeffaf, hafif grimsi akıntılar artabilir. Bu tamamen hormonal değişime bağlı olarak e, bir akıntıdır. Ama kötü kokarsa, işte sarı yeşil renkli olursa o zaman kesinlikle hekiminize başvurmanız lazım. Bu arada anlattığımız her şey için, e, söz sosyal mesaj verelim değil mi? Anlattığımız her şey için <laughs> o kadar.
Ne ya? <laughs> Sosyal mesaj tam olarak nerede ben onu anlamadım. Anlatmış her şey için.
Yani biz e, evet lekelenmeler normal olabilir diyoruz ama yine de siz hekiminizle görüşmelisiniz. <laughs> Niye bu kadar şaşırdın?
E tabii.
<laughs> Öyle bakıyorsun. Nasıl?
Ay, akı, vajinal akıntıyla ne alakası var bunun diyecektim yani.
Tamam. Yani vajinal akıntı durumunda da e, söylediğim şeylerin çoğu normal ama hekiminizden kesinlikle görüş almayı unutmayın.
Evet, yani kafanıza takılan bir şey varsa yapacağınız şey hekiminize başvurmak olacak yani.
Hekiminize başvurmak. Ee, idrar e, meselesine gelecek olursak, büyüyen rahimin etkisiyle idrar kesesine baskının artmasıyla e, idrara sık çıkmalar başlayabiliyor. E, işte bir saatte bir idrara gidebiliyor, gidiyorum, iki saatte bir gidiyorum gibi e, süre kısalıyor. İşte o yüzden su içimi azaltılabiliyor. Bu çok yanlış bir şey bu arada. Az su içeyim, az idrara çıkayım, bu tamamen yanlış. E, dolayısıyla gebelik döneminde vajinal akıntılar artar, idrara sık çıkılır ama idrarda yanma eşlik ediyorsa, idrarda yine kötü koku kanama varsa o zaman yine kesinlikle hekiminize görüşmeniz gerekiyor.
Çok güzel dedin, çok bilimsel dedin. Tebrik ediyorum seni.
Zaten bilimsel girmiştim ya, oradan hemen yapıştırdım.
Evet, girişin öyle, devam gelişme sonuçta öyle oldu.
Peki ben sana soracağım o zaman.
Hadi sor.
Ee, peki e, bu süreç doğal gebelikten bahsediyoruz. Kendi kendine oluşan bir kadın ve bir erkeğin, nasıl söyleyebilirim ama bir kadın ve bir erkeğin çiftleşmesiyle, doğal çiftleşmesiyle <laughs> oluşan
Yani tomurcuklanarak üremediğimiz düşünülürse.
bir gebelikten bahsettik. Peki tüp bebekte bir değişiklik var mı?
Yardımcı üreme teknikleriyle aslında oluşan gebeliklerde yaklaşım değişmiyor. Ee, ama bu insanların, yani bu kadınların, bu gebelerin kullandığı bazı hormon ilaçları sebebiyle etkiler belki biraz daha şiddetli, yani hormonal etkiler biraz daha şiddetli görülebilir. Ve bu hormon ilaçlarının yine etkisiyle lekelenmeler daha uzun sürebilir. Bunu bilmek lazım. Yoksa hani başka bir yaklaşımda değişiklik yok.
Yok.
Evet. Ee, kısaca hemen cilt değişikliklerinden de bahsedeyim. Cilt koyulaşacak e, gebelikte ister istemez bazı bölgede aynen böyle güzellik geliyor kadına.
Gebelik maskesi oluyor böyle.
Yine kıl kökü yapısı da değişecek. Lütfen cildinizin tonuyla alakalı ya da kıllanmanızla alakalı bir şey yapmayın. Bunlar geçici şeyler. Yaptırdığınız lazerler falan bunları kalıcı hale getirebilir. Bunu da bilin diyorum.
Evet, özellikle ben de ciltle alakalı şunu söyleyeyim. Gebelik döneminde ciltte bir kuruluk meydana gelmeye başlıyor. Dolayısıyla yapmanız gereken yegane şey cildinizi her zaman nemli tutmaya çalışmak doğal ürünlerle.
Evet, yani su içseniz bile aslında çoğu zaman yetiyor değil mi?
Aslında su içmek bile yeterli, doğru söylüyorsun.
Evet. Evet, aslında gebeliğin ilk trimesteri bundan ibaret.
Bitti.
İkinci trimester balayı belki bir başka videonun konusu olacaktır.
Peki.
Siz ne yapıyorsunuz? Takip etmeyi unutmuyorsunuz.
<laughs> O kadar sinirli, o kadar sinirli söylüyorsun ki.
<laughs> Kafanıza takılan şeyleri. <laughs>
Siz ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun arkadaşım sen?
<laughs> Takip edeceksiniz.
Takip edeceksin tabii. Abone olacaksın, bildirimleri açacaksın. Bu adamlar başka video paylaşıyor mu? Bunları şey yapacaksın ya.
Tabii canım, o kadar profesyoneliz yani.
Aynen yani. Bak bedava, bak bu bilgileri hiçbir yerde bulamazsın.
Ama baksana.
Hiçbir doktor, hiçbir YouTube kanalında bunlardan bahsetmiyor. Bu kadar komik bahsetmiyor yani.
<laughs>
Evet, evet. Evet, iyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.
Herkes kendine iyi baksın. Bay bay, görüşürüz.